Heh, hadi bakalım.
Bakalım hangi kadınlara gidiyorsun sen Kemal? Dur sen dur.
Mesude kız. Allah senin cezanı vermesin. Sen beni mi takip ediyorsun kız, he?
Kimin evine giriyorsun sen? Dost mu tuttun kendine?
İftiran kurusun. Bizzat kendi evim. Ya ne olacaktı Mesude Hanım? He? Boşanıyoruz diye dükkanın soğuk betonunda mı yatsındı bu adam yani? He?
Çekil kontrol edeceğim.
Hop hop. Yavaş yerler yaş. O günler geçti Mesude Hanım. Bugüne bugün yarı özgür bir adam var senin karşında.
Ay ne oluyor? Kim bağırışıyor?
İyi akşamlar Nezihe Hanım.
Size de.
Bana bak kız. Sakın ev sahibimin önünde olay çıkartma.
Teyzeciğim ben bu adamın karısıyım.
Ay yine teyze diyor bu.
Eski karısı demek istedi efendim.
Bu hiç eve kadın alıyor mu gizli gizli?
Hayır, ne münasebet canım.
Bak alıyorsa ölümü gör söyle.
Vallahi ben hiç şahit olmadım.
Öyle bir şey olabilir mi canım? Ben namusumla oturup gidiyorum şu evde. Hem benim ne kadar mazbut bir adam olduğumu Nezihe Hanım bilir. Değil mi Nezihe Hanım?
Gerçekten de öyle.
Bana bak kız. Hadi yürü yürü. Kışt, kışt, kışt. Yürü. Yürü yürü. Kusura bakmayın efendim. Boşanma stresi tabii.
Rica ederim. Beni ilgilendirmez zaten.
İyi akşamlar. Mesude Hanım'a bak sen. Beni takip etmiş bir de. Bir de utanmadan boşanma davası açıyor. Şuna bak şuna. Gelmiş buraya işimi bozacak manyak. Lan bir bırakın da şu Kemal gemisini yürütsün be, gemisini yürütsün. Ha! Of, of.
Ev gibi.